Arkadaşlar merhaba. Bugüne kadar Renault on dokuz videomuz olmamıştı ama sadece yedi bin yedi yüz kilometrenin biraz üstündeki bir Renault on dokuz bu sefer konuğumuz oldu. Aracın hikayesini merak ediyorsunuz. O yüzden şimdi bu aracın sahibi Halil'i çağırıyorum arkadaşlar. Kendisi yaklaşık bir, bir buçuk ay önce almış ve bize ne olmuş, nasıl bu araç bu kadar düşük kilometrede kalabilmiş anlatacak.
Hikayemiz şöyle, iki ay önce Sarıyer'de bir teyzemizden aracımızı almış bulunuyoruz. Eşinin kendi arabasıydı. Kendisi belli bir süreçte kullanıyor. Ondan sonra vefat ediyor. Vefatından sonra teyzemiz belli bir süreç elinde tutuyor. Ondan sonraki zamanlarda dışarıda oluşan bazı bölgelerinde pürüzler oluyor. Ondan dolayı satma kararı alıyor ve biz arabaya ulaşıyoruz. Aracı biz alıyoruz. Böyle bir mazisi var. Kapalı garajdaydı. Üstü kapalı, brandalı şekildeydi. Ee, geçmişi böyle bir e, korunmuş. Ama teyzemiz tabii ki de e, dışarıda da bu süreçte birazcık bıraktığı için biraz önceki söylediğim e, sözde silecek bölümün kısmında e, oluşan bazı paslar ve yapraklar vardı.
Peki ne kadar dışarıda kalmış Halil bu araba? Toplam yani beklemesi ne kadar olmuş?
Yani şöyle, teyzemizin beyanına göre neredeyse bir beş altı sene falan kapalı garajında duruyordu.
Ne kadar tutmuş teyze arabayı?
E, Brandalı şekilde. E, Garajını zaten gördüm. Vefatından sonra araç gün yüzüne çıkıyor ve bir yıl kadar da dışarıda araba yatıyor. Arabanın durduğu yer zaten Sarıyer bölgesiydi. Ondan sonra bize oradan bilgileri gelip aracı biz almaya gittik. Tüm zaten etiketleri, işte fabrikadan çıktı, brandası, paspasları, A'dan Z'ye her şeyini içerisinde gördükten sonra kendimiz de almaya karar verdik ve arabayı aldık.
Evet, yani aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu araba bak bir yıl dışarıda kalmış ya aşağı yukarı. Ee, gerçekten muhteşem kondisyonda. Şimdi detaylarını da ben göstereceğim zaten. Yani bir yıl dışarıda kalması çok daha iyi olurdu.
E, araç bir yıl dışarıda durmasına rağmen boyasında kesinlikle problem yok, aşınma yok, güneş yanığı yok, eziği ve pürüzleri yok.
Olmamış.
Siz de zaten görüyorsunuz aracı. Biz de de gene aynı şekilde bu gördüğünüz kapalı alanda aracımızı e, muhafaza ediyoruz.
Ben müsaadenle arabayı bir incelemek istiyorum.
Tabii, tabii, tabii buyurun.
İnsanlar, takipçilerimiz merak ediyorlar. Aracın hikayesini duyduk. İlginç değil mi? Aslında bu tip araçların büyük bir çoğunluğu arkadaşlar benzer hikayelere sahip, benzer nedenlerle yatıyorlar ve bu şekilde bizim de konuğumuz oluyorlar. Bu ön tasarım işte seksen sekizde doksan iki doksan üç gibi Fransa'da makyajlandı. Normalde böyle duvar gibi önü dümdüzdü. Sonra böyle aerodinamik bir yapıya kavuştu. Ülkemize de bu şekilde geldi aslında. Üretimler böyle oldu. Diğer tiplerde değil. Ama böyle ithal araçlar da geldi o dönem. Renault dokuz on birin satıldığı, on dokuzun olmadığı dönemde. Onlar biraz daha böyle küt şeklinde duruyordu. Bunlar daha aerodinamik, daha güzel. Bence öyle en azından. Bir de şöyle bir şey, mesela hatchback modeli olduğundan bahsettik. Hatchback modellerinde aynı Renault on bir Flash'ın adeta bir devamı gibi, tabii ondan daha güçlü, daha özel bir araç olmak üzere on altı S versiyonları vardı. İşte on altı S versiyonları bayağı hızlıydı. Hafif bir araç çünkü genel baktığınız zaman. Ama biz aracımızın detaylarına devam edelim arkadaşlar. Bakın kaportada bana söylenen herhangi bir boya olmadı. Ama tabii ki de ufak tefek taş izleri vesaireler mevcut. Hikayesinde söylendiği gibi araç uzun süre yatmış. Kapalıda da yatmış ama bence iç dışında, içinde vesaire dışarıda da yattığına dair bazı göstergeler var. Mesela örnek veriyorum. Şuradaki bu bütün Renault'larda olurdu arkadaşlar. Bakın bu. Bu solmuş. Bence içte yatsaydı solmaması gerekiyordu. Ama araba gerçekten çok diri duruyor. Bakın çizgileri, detayları, her şeyleri yerli yerinde olan bir araç. Arkaya doğru devam ediyorum. Şöyle bir detayım var. Bakın R N E. Bu onun donanımı. Burada şöyle bir şey yine. Bunun Beymen Club versiyonu artı bir de Number One F M olarak farklı donanım versiyonları vardı. Böyle işte ses sistemi, döşemeleri, o artık sunulan markanın ürettiği ürünlere yönelik şeyler sunulurdu. Burada da görünüyor. Europalar Türkiye pazarına özeldi yani şey değil. Bizde böyle bir isim verildi. Renault on dokuz. Şık bir tasarım. Böyle baktığınız zaman Renault on dokuzlar özellikle bu renkte kendini çok güzel gösteriyor. Ben bu arabaların mesela grisini de çok severdim. Gerçekten hoş dururdu. Mavisi, laciverti, siyahı, her rengi. Hatta polislerde kullanılırdı. Askeriyede çok kullanıldı bunlar. Albay arabası, öyle söyleyeyim onu da. Simsiyah dümdüz bir arabaydı. Bu donanım itibariyle gövde rengi tamponları olan bir araç. Bizim şu an elimizdeki. Son dediğim gibi son versiyonlardan olduğu için artık daha donanımlı, daha özellikli bir araç. Mesela jantlar kapak ama bunlar da alüminyum alaşım jant da sunuldu diye hatırlıyorum. Bunu da not etmiş olalım. Buraya kadar gelmişken ne yapalım biliyor musunuz? Bagajına bakalım. Madem geldik buraya kadar hop. Evet. Bagajda brandası var. İlk yardım çantası var. Şurada kirlenmeler görünüyor. Krikosu yerinde. Şurada orijinal bir yangın söndürücüsü var. Bunun halısını açamıyoruz. Sabit çünkü yedek lastiği nerede? Arabanın altında. Şöyle şu kısma da bakalım. Hatta bitmedi. Bir de bu kısma bakalım. Hoparlörlerin de olduğu kısım. Görünüyor bakın pırıl pırıl sacı vesairesi. Evet. Bunu da kapattık. Sesi de güzelmiş. İçine bakalım değil mi şimdi? Ses güzel. Bir aç kapı yapalım.
Şuradan başlayalım. Evet. Bütün görselleri size sunuyorum arkadaşlar. Takdir sizin. Evet, koltuklar çift renk ve de çift rengin de dışında çift kumaş. Mesela en çok oturulan yerler daha sağlam malzemelerden. Buralar kadife. Eskiden bu kadifeyi ne çok kullanırlardı, ne güzeldi. Ama şimdi adeta direkt şu tip döşemelerle işi bitirip gidiyorlar. O kadifeleri ben çok severdim. Onun haricinde devam ediyorum. İçine geçeyim. Evet, ilk dikkatimi çeken şey vites topuzu. Vites topuzunun körüğü, el freninin tutma yeri. Ondan sonra yine doksanların vazgeçilmezi bu tip kumandalar. Dev tuşlar Renault'da ve şu saat aynen Broadway'de de kullanılan saat ve teyp takılmamış büyük ihtimalle. Bakın aynen duruyor. Burada da havalandırmalarımız, göstergeler, kokpitin genelini göstereyim. Bu şekilde malzemeleri falan da daha yakından görmüş olabilirsiniz. Dediğim gibi bazı yerlerinde bu şeyden kaynaklı büyük ihtimal biraz dışarıda kalmış sararmalar vesaireler görünüyor. Ama işte pütürlere vesairelere baktığınız zaman bu sefer işler değişiyor. Mesela işte direksiyondaki pütürler, direksiyonun göbeği, bunlar gerçekten çok iyi bir şekilde muhafaza edilmiş, kalmış. Aynı şekilde buradaki havalandırma, buradaki göz, işte hoparlörün olduğu yer, düğmeler, onlar da ayrı güzel. Evet, önde durum bu. Şimdi bir de arkaya geçelim. Hop. Arka kapı içi ve de koltuklar. Şunu da şöyle arkaya atayım isterseniz. Daha net görebiliriz. Arka taraf da aynen koltuklar ön taraf gibi gıcır gıcır. Bakın bu paspaslar o zaman veriliyordu. Hatta çift renk, bakın mavili. Şöyle altlarına da bir bakmış olayım ben. Ön tarafta da baktım. Da böyle. Tavan ve de tabii ki pandizot. Burada hoparlörler vesaire, her şey, halıları, döşemeleri pırıl pırıl durmuş. Evet, çok güzel. Koku, o Renault plastik kokusu da aynen burnuma geliyor. Onu da söylemeden geçmemek lazım. Bir daha. Şimdi ne yapalım? Bir altına bakalım. Altını da görüyorsunuz. O da gayet güzel. Paslı yerler var mı? Var. Ama bu yaştaki bir araçta paslı yer tabii ki de olacak. Gayet normal bir şey. Egzozda vesairede, sağda solda bu var. Yine iyi kalmış. Bir süre sonradan ya başta kapalıdaydı. Brandası da var zaten. O da brandalı şekilde durmuş. Belki brandalı durduğu için, durduğu için ıslandığından dolayı bazı şeyler olmuş. Bunlar hep olası şeyler. Motoru açalım.
Hoppa. İşte motor. bir altı enjeksiyonlu motorumuz. Hemen bakın beyin burada zaten. Enjeksiyonun olduğunu en temiz buradan anlayabiliyorsunuz. Zaten normalde karbüratörlü araçlarda burada hava filtresinin yeri olur. Bunun hava bölümü manifoldu, emme manifoldu tam olarak burada. Yani bir karbüratör mekanizmasıyla çalışmadığı için o yüzden böyle farklı bir yapısı var. Beyinle idare ediliyor onlar. Burada hava filtresi var. Temizliğini görüyorsunuz. Hakikaten çok çok iyi durumda bir motor bölmesi. Mesela etiketlerine bakıyorum ben. İlk dikkatimi çeken. Onlar güzel. Bu arada sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Siz de lütfen bu araç hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ki biz de sizin düşüncelerinize çok önem veriyoruz gerçekten. Saygılı, güzel bir şekilde herkes fikrini buyursun, gelsin, belirtsin. İşte burada mesela bir kule gergisi var. Bakın iki kule arasında bu aracın ne yapıyor? Esnemesine, iki amortisör başının daha rigid bir şekilde durmasını sağlayan bir sistem. Genelde spor otomobillerde çok kullanılır. Ama burada da böyle bir şey koymuşlar mesela. Aracımız doksan dokuz model. Şimdi daha önceden Renault on dokuz tanıtımı yapmadığımız için ben böyle kısaca Renault on dokuzdan da bahsetmek istiyorum. Aslında bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fransa'da üretime geçiyor arkadaşlar. E çıktığı yıl ve de onu takip eden yıllarda birçok ülkede en iyi otomobil ödülünü de alıyor. İşte seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir. Gerçekten Avrupa'da da sevilmiş bir araç. Neyin yerine geliyor peki? Renault dokuz ve Renault on bir. Yani ülkemizde de fazlaca tanınan, Türk halkının çok fazla bildiği modellerdi bunlar. Malum Renault on bir hatchback, Renault dokuz sedandı. Ama Renault tek kasada aslında dokuz ve on biri çözüyor ve Renault on dokuzda hem hatchback beş kapı, hem hatchback üç kapı, hem sedan bitmedi. Bir de kabrio modelini satışa sunuyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlayan bu üretim doksanların ortasına, hatta biraz geçecek süre kadar da Fransa'da devam ediyor. Hatta dünyanın birçok ülkesinde de devam ediyor. Ülkemize gelmesi ise bin dokuz yüz doksan dört yılını buluyor ve de arkasında da yazıyor Europa. Renault on dokuz Europa olarak geliyor. Aslında bildiğim kadarıyla yurt dışında böyle bir uzantı yer almıyordu. Ama ülkemizde aracın daha modern, daha güzel, açıkçası daha farklı bir araç olması dolayısıyla dokuz ve on bire göre belki de böyle bir adlandırma yaptılar. Avrupa'da hemen hemen artık bitmeye yakın olan üretim Türkiye'de ve Arjantin'deki gibi ülkelerde devam ediyor. Ülkemizde de iki bin yılı dahil devam ediyor ve de iki bin bir modeli dahi oluyor. Bizim aracımız doksan dokuz model ve de doksan yedi yılında motor seçeneklerinde değişiklik oluyor. Aslında ülkemizde ilk üretilmeye başlandığı zaman bir dört karbüratörlü, bir altı karbüratörlü, hatta bir sekiz enjeksiyonlu motorlarda yer alıyordu. Özellikle bir sekizi yüz beş P S gücünde oldukça güçlü ve de işte bununki gibi sekiz yüz elli dokuz yüz, hadi bilemediniz bin kilogramlık bir aracı adeta böyle o dönemin G T I'leri gibi hareket ettirebiliyordu arkadaşlar. Sonradan doksan yedi yılında bu araçta yer alan bir altı enjeksiyonlu motor da seçenekler arasına girdi. Hatta bir nokta dört enjeksiyonlu motor da yer alıyordu. Bu araçtaki motor da doksan P S gücünde ve de şöyle söyleyeyim, yine ağırlığına baktığınız zaman sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza on iki nokta iki saniyede çıkıyordu. O dönemin mesela Corsa G S I'ı on bir saniye civarında çıkabiliyordu. Bahsettiğimiz Corsa yüz altı P S güce sahipti arkadaşlar. Daha küçük bir araçtı. Hemen hemen aynı ağırlıktı. Sportif bazlı bir araçtı ama bu araç daha güçsüz bir şekilde ondan sadece bir nokta iki, bir nokta üç, en fazla bir buçuk saniye daha yavaştı. Yani aslında böyle baktığınız zaman zamanında vasatın üstünde performansa sahip olan araçlarından bir tanesiydi. Evet, de doğal olarak nedir? Bu bir aslında C segmenti sedan bir araç kıvamında bir araç. Ona göre düşünmekte fayda var. Evet arkadaşlar, sadece yedi bin yedi yüz kilometredeki Renault on dokuz kilometre cimrisi videomuzda tamamladık. Kilometre cimrileri serimizde aynen devam edecek. O yüzden lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizle esirgemediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin de böyle araçlarınız varsa bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Hoşça kalın.